Merhaba arkadaşlar. Bugün dünyamı göstereceğim size. Bakın burada yün farmı var. Yün farmı da bu kadarsa bu gösterdiğim üç sandık dolu. Bu da dolacak. Hatta doldurmayı deneyelim. Bakın doldurmayı deneyelim. Bunu koymam lazım. Şöyle altmış dörtlükleri alalım alalım. Bu altmış dört mü? altmış dört. Dolar bence. Üçüncü bölümünü gelmesi istiyorsanız hem yazın. Hmm, bakalım ne yapalım dünyamda. Arkadaşımla oynayayım mı sizce? Bu var arkadaşımla ortak bir dünya. Sizce arkadaşımla video çekmeli miyim? Çekeyim mi çekmeyeyim mi? Size yorumlarda bıraktım. Yorumlara yazın. Ne istediğinizi yazın. Yorumlara, yoksa nereden bileceğim? Şöyle bunlar karışıyor hep. Doluyor beş dakikada. Hepsine üç tane koyun koydum. Çiftliğimden, ama çiftliği de yıktım. Yok ya, dolmayacak bence. Şuradan gündüz yapalım. Ha, doldu. Şimdi buna geçelim. Şöyle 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 şöyle. Burada da lav lav farmım var. Burada deri farmım var. Daha yok aslında. Geliyorsunuz böyle yukarıya. İnekleri buğdayla çiftleştiriyorsunuz. Yavru inek çıkıp büyüyor, biz de alevden çevreyle kesiyoruz. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Sizce bu arıların içini nasıl doldurayım?
Hayır, bu arının içi böyle boş. Bunun içi de boş. Bekleyin göstereyim. Tavuğun içi dolu ama. Tavuğun içi dolu. Arkada da abim takırtı yapıyor. Neyse göstermeme gerek yok bence. Aman şuradan gireyim, bir şey olmaz. Şuradan şöyle şuraya gireyim. Şuradan şöyle gireyim. Bakın bunun içi de boş. Sizce arkadaşım mı düzenlesin yoksa sizin dediğiniz şeylerle mi düzelteyim? Burada kırık taş jeneratörü var. Evimiz burada, evim. Arkadaşımla. Büyüleri de böyle. Bunu da basayım. Dur ya. Bunlar boş. Bambularımızı keselim. Dur. Bir dakika. Şunu şöyle. Kes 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 kes. Kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Ayağımda ayazda yürüme iki var. Birleştirdim. Köylüden çıktı. Keskinlik dört. Keskinlik beş nasıl yaptın diye sorarsanız o da köylüden çıktı. Keskinlik dört çıktı aslında. Ben keskinlik dördü birleştirdim. Sesli videomu atayım sizce, sessiz videomu atayım? Size soruyorum. Sesli videomu atayım, sessiz mi? Sizce?
Sesli mi atayım, sessiz mi? Yorumları yazın. Bir de içlerini siz mi yapın, arkadaşımla arkadaşımla video gelsin mi? Yeni bölüm gelmesi için yirmi, otuz, kırk ya da elli like atabilirsiniz. Yeni video öyle gelir ya da bir günde gelir. Bir günde bir gelir. Şeker kamış farmımız da burada. Şeker kamıştır. Bakın burada. Şu demiri de alayım, çok saçma duruyor. Şunları şuraya koyalım. Demiri de koyalım. Demir farmı yapmıştım, bir ara kırdım. Çok gereksizdi. Burada da yünlerim var. Camlarımızı koyalım. Yünler hiç işime yaramıyor. Sadece böyle arı gibi bir şeyler yapmama yarıyor. Satsam mı acaba? Ya da satmayacağım. Boş ver. Love, love, love farm. Bakın hızlıca doluyor zaten altmış dörtlük. Gördüğünüz daha beş dakika önce anca beş dakika önce boşalttım. Geri dolmuş. Başka altmış dörtlük var mı? Yok. Bunları da koyalım. Evimde var da. Sizce buraya sandık koyayım mı? Ne yapayım? Yünlerle ne yapayım? Soruyorum. Yünlerle hangi mobu yapayım? Ama böyle büyük bir şey istemeyin. Onu arkadaşımla yaparım başka bir bölüm. Hatta gizli yer yapalım mı? Gizli yer yapalım bence. Gizli yer yapalım birlikte videoda. Burada bunlar var. Burada bunlar var. Burada yapı eşyaları var. Burada da deriler var. İşte böyle. Burada da odunlar var. Kırdım. Keskinlik. Beş bastık.
beş, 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 beş. Çok kolay kırılır. Benim aslında bir tane daha baltam var da o hızlıca kırılıyor. Bir de bir sürü büyü var. O yüzden onunla kırmıyorum. Şöyle şunları şuraya koyalım. Şöyle. Demir. Dur vuramadım. Blok, blok. Alsam blok şurada. Dört tane gerek. O tam üç blok uzunluğunda çünkü. İyileştireyim şimdi. Demir lazım ama iyileştirmek için. Şunları şuraya koyalım. Sesli video mu gelsin sizce arkadaşımla yoksa sessiz mi? Yazın. Sessiz istiyorsanız sessiz yazın. Sesli istiyorsanız sesli yazın. Sessiz ya da sesli yazın işte birine. Şöyle onar onar. Şunu da şuradan kıralım baba. Demir koyalım. Yayın şu an on iki dakika. Ay on bir buçuk dakika. Yayını kapatacağım yoksa videoyu yarın izlersiniz. Ya da bugün izlersiniz, bilemiyorum. Bugün açacağım, yüklenecek. Bilmiyorum, bugün mü izlersiniz? Rüzgar şeyi var orada. Rüzgar topu. Köylü, in şu yatağımdan. Bütün köylüler böyle. Her zaman yatağıma geliyorlar.
Sizce su farmı yapayım mı? Su farmı, su. Lav, lav farmını boşuna yaptım ben. Öylesine yaptım. Su farmını yapayım. Taş farmı işime yaramıyor zaten. Ha, yanıyorum, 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 yanıyorum. Hadi be. Allah'tan canım gitmedi. Sizce yapı yapayım mı? Yapı. Yünlerden yapı yapayım mı? Yapmayayım mı yapı? Hadi yayın on üç buçuk dakika oldu. Görüşürüz.